Kişi, uzun yıllar süren meditasyon ve hayatın tüm iniş çıkışları sonucunda yoğun korku ve kaygının pençesinde olduğunu hissediyor. Bu korku, geçmişte de hep varmış gibi, fakat şimdi daha da güçlenmiş durumda. Korkuyla yüzleşip onunla birlikte oturmak, bu duygunun büyümesine sebep oluyormuş gibi görünüyor. Korku ve kaygı, ki kaygı korkunun bir başka biçimidir, aslında çok yaygın bir durumdur. Pek çok insan, farkında olmasa bile, arka planda sürekli bir korku hissi taşır. Zihinsel olarak ego ile özdeşleşmiş kişilerde, bu korku arka planda sürekli var olabilir. Bazen bu korku doğrudan kendini göstermeyebilir. Öfke gibi başka duyguların altında gizlenir. Öfke anlarında dikkatlice bakıldığında, bu duygunun derinlerinde korkunun saklı olduğunu görmek mümkündür. Eğer korku veya kaygı hissediyorsanız, öncelikle bu durumu kabul etmeniz ve korkunun varlığını kabullenmeniz önemlidir. Bu noktada kendinize sormanız gereken soru, korkuma eşlik eden düşünceler var mı olmalıdır. Çünkü çoğu zaman zihnimiz, belirli düşünceler üreterek bu korkuyu tetikler. Sıklıkla düşündüğünüz veya geleceğe yönelik kaygılar beslediğinizde, bana ne olacak, bu durumu nasıl kontrol edeceğim gibi düşüncelerle kendinizi endişe içine sokuyor olabilirsiniz. Bu tür düşünceler, şu anda gerçekleşmeyen ama gelecekte olabilecek kötü senaryoları hayal ederek zihninizde kaygı yaratır. Bu noktada yapılması gereken, zihinsel olarak gereksiz bir korku yarattığınızı fark etmektir. Gelecekte olabilecek kötü olayları hayal etmek, mevcut durumda size zarar verir. Oysa ki böyle bir olay gerçekten meydana gelirse, o an için yapabileceğiniz şeylerle ilgilenebilir. Somut bir çözüm arayabilirsiniz. Ancak hayali bir senaryoya karşı harekete geçemezsiniz. Bunun tek çözümü bu düşünceleri fark edip bırakmaktır. Korkuyu yönetmenin bir tekniği, bu tür düşüncelerden bilinçli olarak uzaklaşmaktır. Öncelikle, korku yaratan düşünceleri fark ettiğinizde, bu düşüncelerin etkisine girmemek için derin bir nefes alın ve zihninizi o andan çekip bedeninize odaklanın. Nefes alarak dikkatinizi bedeninize yönlendirin. Bu, bilinçli bir karar olarak zihinsel süreçten çıkmanıza yardımcı olur. Düşünceler size düşünmeye devam et dese bile, odak noktanızı zihinden bedeninize kaydırmayı seçebilirsiniz. Bu teknikle birlikte, korkunun bedensel tepkilerine de dikkat edin. Kalbinizin hızlanması, nefes darlığı gibi belirtiler, zihninizde bir tehdit varmış gibi hissedilmesine neden olur. Zihninizde gerçek bir tehlike olmamasına rağmen, bedeniniz bu düşünceleri bir tehdit olarak algılar ve tepki verir. Fakat bedeninizi bu duruma karşı sakinleştirebilir.
Dikkatinizi düşüncelerden bedeninize yönelterek bu korku dalgasını hafifletebilirsiniz. Zamanla bu pratiği sürdürdüğünüzde, bu korku duygusunun zihinsel kaynaklı olduğunu ve sadece düşüncelerinizin ürettiği bir yanılsama olduğunu fark etmeye başlarsınız. Bu durum, tıpkı bir kabustan uyanmak gibi büyük bir rahatlama getirir. Korkutucu düşüncelerin sizi çekmeye çalıştığını fark ettiğinizde bir seçim yapabilirsiniz. Onları takip etmek mi, yoksa dikkatinizi o andan geri çekmek mi? Bazı durumlarda korku, herhangi bir düşünceyle bağlantılı olmaksızın da aniden ortaya çıkabilir. Bu, acı bedeni olarak bilinen, birikmiş eski duygusal enerjinin yeniden yüzeye çıkmasıdır. Acı bedeni olan kişilerde bu tür korku veya kaygı kendiliğinden ortaya çıkabilir ve sonra zihne yansıyıp daha fazla korkutucu düşüncelere yol açabilir. Bu durumlarda, korkunun kendi enerjisel frekansı olduğunu fark etmek önemlidir. Bedeninizde bu korkunun yarattığı frekansı izlemek ve onunla birlikte var olmak, onu gözlemlemek, bu enerjinin dağılıp gitmesine yardımcı olabilir. Dikkatinizi bilinçli olarak mevcut ana çekmek, sizi korkunun ürettiği zihinsel yükten kurtarır ve rahatlatır. Dış koşullar değişmese de, aynı odada bambaşka bir gerçekliği deneyimleyebilir ve zihinsel korkulardan özgürleşebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.